Al oğlum bunu. Bir saniye.
Heh.
Av hortumu. Şunu, şunu kenara koysana ya. Akşam kadar duruyorsun. Bak yan gelmiş.
Heh. O alyan kaç numara Ziya abi?
Bu bak burada yazar.
İşte onun o alyandan çoğunun yok biliyor musun Ziya abi? Uyduruk şeylerle açmaya çalışıyorlar.
on dört.
Hakiki boş on dört numara. Altıgen değil mi?
Aynen.
Fransız orijinalmiş ha. Vay. Tamam abi.
Tamamdır değil mi? Bunu
İşte abi uyduruk şeylerle açmaya çalışıyorlar. O da tapayı mahvediyor.
genelde tapaları bozulur. Bunu
Bozulur.
şimdi şöyle bir tane anahtarı feda et, edeceğim.
Tamam. Seviye kontrolü. Zaten bu ağzına kadar dolu olmak zorunda değil mi Ziya abi?
Ha, orada açtın yağı temas ettin parmağın oradan attın tamamdır.
Heh. Parmakla tamam. Bunun şeyi öyle. Biraz akma mı oldu? Daha hiçbir şey belli değil. Bunu açacağız. Tapayı da bir kontrol ederiz değil mi Ziya abi?
Bu tapalar bozulmaz. Ben onların anahtarlarını bozmuyoruz.
He.
Bunun
Evet.
bu anahtar böyle uzundur. Ben bunu kestim. Hiçbir zaman bozulmaz. Bizim ellediklerimiz ama önceden bozuksa ayrı.
Abi tabii senin evveliyatını pek bilmeyenler var. Bir de e, senin yirmi yıllık, yirmi beş yıllık ustalığın yanında on yedi yıllık da şeyliğin var.
Hayır normal.
Ha?
Yağımız tamam bak.
Tamam mı?
Bak gördün mü bak.
Yalnız. Oo, tamam abi.
Bak parmağımı düz sokuyorum bak. Tamam mı?
Düz çıktı tamam.
Bak direkt geliyor bak.
Tamam abi.
Sıyırdım bak gördün mü?
Tamam abi.
İçeri sok kıvırmıyorum.
Evet. Kaç numara oluyor bunun ya abi?
Buna ben seksen beş doksan koyuyorum.
Ziya abi. Tamam abi. Şu anda sıkıntı yok.
Yok yok kesinlikle.
İyi. Tamam abi.
Zaten sıkıntı oldu mu buradan yağ kaçırır. Savutturur.
Tekrar tapayı takacağız yerine.
Savutturur zaten.
Evet.
Küçük bir tornavida getirsene bir zahmet oradan gülüm ya.
Küçük tornavida düz yıldız.
Düz düz.
Düz düz.
Tamam.
Arabamızın bir eksiği yok ya.
Yok abi sağ olsun.
Mesela bu korumalar bir şey olmaz ya.
Şu egzozun bir şeyine bak be abi.
Aynen durup durur.
Egzoz.
Hiçbir şey ha.
Dur şeyi taktıktan sonra bakarız. Aynen öyle abi. Korumalar duruyor. Ziya abinin telefon çalıyor yine.
Bak bak tane bak.
Ziya abinin telefon çalıyor yine.
Bakıver.
Tamirci Ramazan.
Ramazan.
Açayım mı?
Ver bakayım, ver kimmiş o ya? Ver bakayım.
Açtım.
Ramazan.
He.
Bunlar yanaştıkça açar, sıkışır.
Konik.
Düz değil. Düz olan kartel tapaları alnından sıkar, bunlar bedeninden sıkar. Bak bak, tamam, aynen, aynen.
Olay bitmiştir diyorsun abi. Yağımız da eksilmiyor. Bir de abi şu ek egzozumu bir kontrol eder misin elle ve gözle?
Al bunları. Abi bak burada lastiği. Abi bak burada bak lastiği gayet güzel.
Lastikleri falan. Tamam. Zaten geçen yapmışsın bir tane.
Yok.
He.
Bu daha normal o ya.
Normal değil mi?
Esneyecek, böyle esneyecek zaten.
Tamam. Esneyecek zaten.
Şu burada bir sıkıntı var mı bakalım. Ellen basın bir bakayım oradan mı ya?
He. Aha burada abi el lambası buyur.
Ver bakayım Harun Bey. Harun Bey bunun hiçbir şeyi yok.
Tamam abi.
Bak şanzıman bağlantıları.
Eline sağlık.
Bak zaten bunları ben elledim bunları.
He. Evet onu yapmıştın, çocuk söyledi zaten.
Gördün mü? Onları ya yapılıptır zaten.
Benim oğlan getirdiydi ya sana.
Evet.
O söyledi zaten.
Bir sıkıntılı bir problemi yok bunun.
He. İyi.
Taner şu direksiyonu salla bir ya. Tamamdır. Yok bir şey.
Tamam abi eline sağlık. Eline koluna sağlık.
Tamamdır Harun Bey.
Çok teşekkür ederim Ziya abi.
Hiçbir şey yok. Problem yok. Rica ederim. Ne demek ya.
Abi görüşürüz.
Ben de bezeme.